Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Fransa, A B D ve İngiltere'den Türkiye'ye karşı skandal hamle. Yunan ve Rumların Türkiye korkusu had safhadayken, Fransa'nın ardından İngiliz ve Amerikalılar da Kıbrıs adasına üşüşerek Ankara'ya karşı kışkırtıcı hamlelere imza attı. Geçen hafta adaya gelen Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle, Rumlarla ortak eğitimler düzenlemişti. Daha Fransız jetlerinin mazot kokusu dağılmadan Amerikalılar ve İngilizler de adaya geldi. on beş Aralık'ta düzenlendiği öğrenilen iki ayrı tatbikatta Amerikalıların helikopterlerini, İngilizlerin de jetlerini uçurduğu öğrenildi. Rum-Yunan ikilisi gelişmeyi doğrudan Türkiye'ye gözdağı olarak duyurdu. Yunan basını söz konusu tatbikatı adadaki Amerikan varlığı artıyor başlığıyla duyurdu. Pentapostagma gazetesi ilgili haberinde şu değerlendirmelere yer verdi. Kıbrıs son günlerde A B D, Fransa ve İngiltere gibi önemli güçlerle ortak tatbikatlar programını hayata geçirdi. Dün A B D helikopterleri bir arama kurtarma tatbikatı kapsamında Kıbrıs üzerinde uçtu. Bu Türkiye'ye gönderilen açık bir caydırıcılık mesajıydı. Üstelik ortak tatbikat, A B D F yirmi ikilerinin Lefkoşa'ya destek amacıyla Kıbrıs semalarında uçmasından haftalar sonra gerçekleşti. Sadece birkaç gün önce de Lefkoşa'nın Fransız uçak gemisi savaş grubuyla bir tatbikat yaptığını hatırlatmakta da fayda var.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.